Efendim merhabalar. Nostaljik Oyunlar kuşağında Ich liebe dich mein General'e hoş geldiniz. Mösyö destekçilerin büyük yardımlarıyla birlikte dünyayı ele geçirme planlarımı artık sonuna getirmeye çalışıyorum. Çünkü hatırlayacağınız gibi efendim, Sovyetler Birliği'ne saldırmayacağız sandığımız bir sürenin sonunda Sovyetler Birliği'ne saldırmıştık. Ve Romenlerle birlikte Sovyet sınırını geçmiş, Kişinov'u almış, içeriye doğru yürümüş, Novgorod bölgesinde Pripyat bataklıklarındaki Sovyet direnişini de kırmış, oradan içeriye yürümüş, Volokolamsk şosesinde Smolensk bölgesindeki direnişi de kırdıktan sonra içeriye doğru yürüyüşümüzü sonuna erdirmiş ve Moskova'ya ulaşmıştık. Yalnız çamur, e, yağmur, bir takım doğa koşulları kahraman ordularımızın bir takım sıkıntılar yaratmaya başlamıştı. En son Volokolamsk yollarındayken başlamıştı zaten. Moskova'ya geldiğimizde ise, şimdi tekrar bakmadım ama en son kapatmadan önce hatırladığım kadarıyla bembeyaz karla kaplı bir haritadaydı. Kış günlerindeyiz. Moskova önlerindeyiz ve hatırladığım kadarıyla Paşa bana dedi ki Moskova'yı çeviriyoruz. Moskova'nın bütün bağlantılarını kesme işini sana veriyorum. Şimdi e, kasabaların adını hatırlamıyorum. Az sonra görürüz. Şu şu kasabalara doğru, kuzeyden doğru girip Moskova'nın arkasına yürümeyi becerebilirsen Moskova'yı tamamen kuşatmış olacağız ve bu hikayeyi sona erdireceğiz. Hadi göreyim seni dedi paşa. Ben de peki emredersin komutanım dedim. Ve bu kutlu görevi yerine getirmek üzere Sovyetler Birliği'ni ortadan kaldırma işini yapacak olan kahraman olmak üzere görev başındayım. Şimdi efendim, e, adamlı, yeni adam almaya çok niyetim yok. Çok param var ama bu kadar çok parayla e, yapacak ne var ve şu saatten sonra <laughs> yapacak bir şey var mı onu da gerçekten bilmiyorum. Çünkü Burçin Benon'un Göyünen aramıza katılmış ve bir level almıştı. O çok önemli bir level. E, bu da bir piyonier hatırladığım kadarıyla. Von Karlstein ile Alfonso Bilgin'i zaten kahraman piyonierlerimiz. üç piyonierim var. Bunu hatırlıyorum. üç piyonier dışında da artık yeni regüler infant. Ha tabii bir de zombilerimiz var. Onlar tam piyade değiller. Daha çok zombiler. Umut Schlagerberger'in adamları. Yeter diye düşünüyorum. Ali Kamil Wolfen seni bindirecek şeyim var mı yok mu bilmiyorum. Uçağım var mı yok mu bilmiyorum. Ama ilk aklıma gelen şu anda, şu aşamada zaten tüm piyademi bu karlı ortamda şeylere bindirmek. E, half track'lara bindirmek. Çünkü gerçekten kar gördüm. Bembeyazdı harita. Ve o karlı ortamda Moskova önlerinde tarihte e, Wehrmacht'ın başına gelenleri de gayet iyi biliyorum. Bu yüzden de hani çok da riske atmak istemiyorum. Bu sebeple topçularımdan emin değilim. Yani Tunca Zeki Starkwolf ve Sinan Übertoten'den emin değilim. Onları şeye çektirtmekten. Onları yoldan çıkartmak istediğime çok emin değilim çünkü. Ama <laughs> gerçekten o karlarda piyademin şey olmasını istiyorum. Alfonso Bilgini'ye şöyle bir bakıyorum. Turuk'a biniyor. Alfonso'ya verilebilir. Kardeşten hatırladığım kadarıyla zaten vermişti half track. Evet, bir half track'ı var.
Kardestein'ın bu arada Battle Honor'larında iki dot, bir dakika şu Battle Honor'lara bir bakalım ya. Çeçenov, Sedan, Race to Dunkirk, Tobruk'ta, sonra Tobruk'un kendisinde, Tobruk savaşlarında iki, bir tane olmak üzere Alfonso Bilgini'nin beş tane madalyası var. Yalnız Halil de, Halil von Kardestein'da duble madalya gördüm. Dunkirk yollarında Halil o kadar büyük kahramanlık yapmış ki iki madalya birden almış. Vay be. Böylesi kahraman yani. Böylesi kahraman. Yakışır. Yakışır. Burçin'in var mı bir kahramanlığı bilmiyorum ama sanıyorum Volokolamsk'ta tabii bize katıldı. <coughs> Şimdi şöyle, anladığım kadarıyla çat-, katıldığı çatışmalar buraya yazılıyor adamın. Halil'in ikinci dotu nedir onu bilmiyorum. Volokolamsk'ta Halil iki adam gücündeydi demek istiyor olabilir. Burçin Benon'un Mişten Gaynen'in de bu arada half track'ı varmış. Dolayısıyla sadece Bilgini'yi e, nereden yapılıyordu o upgrade edip bir piyonierdir ve bu pi-, ha, böyle değil, şuradan. Şu Bilgini, Turuklu Bilgini neredesin? E bu evet. Alfonso Bilgini piyonier ama Turuk değil de S D K F Z iki yüz elli bire binsin istiyorum. yüz yirmi para bunu veriyorum. Çünkü o karlarda bu adamları buz tutmuş çamurlu buzlu yollarda şey yapmak istemiyorum. Hayırlı olsun Alfonso'cum. Geriye kaldı Umut Schlagerberger'in Yagerleri. Yager'in işi gücü bu karlı, ormanlı bilmem ne ortamlarda iş yapmaktır. Ve bugüne kadar da Turuk'a binmişliği yoktur <laughs> kendisinin. Bu saatten sonra Turuk'a bindirmek, Turuk'a bindirmemek meselesinde de yani hani bir şeye bindirmenin bir alemi var mı o karlarda bilmiyorum ama herhalde bunu da denemek istiyordum ne zamandır. Deneyeyim bari. iki yüz elli bire bindireceğim bu adamları ben. Ama Yager olarak tutacağım. Bunun sebebi de kamyonla gitmediğim zaman normalden iyi hareket ediyor olabilirler arazide. Karlı arazide, yani yoldan çıktıkları zaman diğerlerinden daha iyi hareket etme imkanları var mı yok mu onu da görmek istiyorum. Bu yüzden ama binin gidin dediğim zaman da iki yüz elli bire binsinler. Yani bu adamlar hep offroad, hep offroad zombiler. Zaten zombi dediğin offroad gerek tabir ettiğimiz durum olmuş. Verdim bunlara. iki yüz kırk para harcadım half tracklarınıza. Ona göre. <coughs> Uçaklarım iyiler. Şöyle bir hatırlamak gerekirse Bakican Richterson'un hero'luğu Combat support'tu ve şeylerimizi, e, Stukalarımızı hep destekliyor, hep destekliyordu. Onunla birlikte uçuyorduk zaten hep beraber. Çağlar Klapner Schmidt zaten bizim asıl bağımsız uçan fighter'ımız. Onun bir ability'si yok ama çok güzel bağımsız uçar. Onu hatırlıyorum. Dauerschaft, Gökhan Dauerschaft ise çok acayip bir uçakta, M E yüz on uçağında kolay upgrade ve overstrength edilebilen birisi olarak geziyordu yanımızda. Evet, hatırlıyorum. Serbülent Turansburg'un Resilience'ı vardı. Baki'nin Combat Support'u, Gökhan'ın şeyi, Influence'ı, Alfonso Bilgini'nin de Agresif atak, defensif agres vardı. İyi savunma, iyi agresif, kusursuz piyadeydi. Bunun dışında pek lider atamamıştık maalesef ama aramızdaki liderler bunlar. Ve tabii Nedimcan Monprinze'nin cehennemden <laughs> çıkarıp yanımıza getirdiği kötülük makinesi, uçak savarımız, bilmiyorum ne kadar işe yarayacak karlı ortamlarda, onu da göreceğiz. Benim şu anda yapmam gereken şey overstrength etmektir ünitelerimi. Dergünüşen'in tankçılarına kaç damage yediler bilmiyorum ama herkese overstrength ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bayağı damage yemiş Günüşen. O Novgorod yollarında ikiye ayırmıştık çatışmayı, şimdi hatırlıyorum. Ruslar saldırdı, durdurduk, karşı saldırı yaptık. Sonra güneye uçakları yolladık. Güneyden yeniden ayrı bir operasyon düzenledik falan. Bayağı, bayağı şeydik diye hatırlıyorum. Ee, zorlandıydık orada. Zor bir operasyondu. Commandant Ice Flammen. Sizde upgrade edecek bir şey yok değil mi bu arada? Herhalde yoktur. Tarih değişmedi. Elimizde bunlar var. Hala aynı. Panzer dört, üç H. Evet doğru. Commandant Ice Flammen. Senin de overstrength'ini yapayım. Bu arada bazı birliklerimiz de çok hırpalandılar hatırladığım kadarıyla. Anti-tank tankçılarımız Ice Flammen ve Fahri Ereglamen hasar almamışlar çok. Sonemont da almamış. Minci Perleçek de almamış. Über Toten aldıydı diye hatırlıyorum. Ya bir topçumuz biraz hasar aldı. Starkwolf mu? O da pek almamış. Peki Papi Hünçen kahraman scoutumuz <clears throat> Boğaç Varvinsaynen bir Monprinzen'e veremiyorum. Alfonso Bilgini tabii. Şimdi piyonierlerimiz çatıştılar. Onu hatırlıyorum. Halil von Kardestein bayağı çatıştık. Burçin Benon'un Nişten bir dot alabiliyor. Ali Kamil Wolfenstein de o ortadaki havalimanını almaya çalışırken Novgorod bataklıklarında bayağı debelenmişti çocuk. Hasar almış. Schlagerberger level almış. Almış mıydı hatırlamıyorum ama verdik. Bakican Richterson'un levelleri bir tane Çağlar Knepner-Schmidt'e iki tane, üç tane Gökhan Dauerschaft'a bir tane Turansburg iki damage yemiş. Hasan Hohenson yememiş. Ruhi Wenninkleinen ikinci dotunu almış. Çok güzel. Kendisini tebrik edelim. Ve Ruhi'nin uçağı. Hepimiz overstrength olduk. Yeni adam eklemiyoruz. üç bin yedi yüz param var. bin dokuz yüz kırk bir sonu mu kırk iki başı mı bilmiyorum. kırk ikinin ocağı olabilir. kırk birin son günleri olabilir. Bunların hepsini göreceğiz. Her Mösyö'nün dosyasında yedisi brilliant, beşi normal olmak üzere. Victor'ler Victor'ler üstüne gidiyor. Ve kahramanlığı zaten buradan da görünüyor efendim. Bütün adamlarımla beraber ben de büyük bir kahramanım. Şimdi ben bunu hemen save ediyorum. Sık save ediyorduk oyunu ve sık kaydı durduruyorduk. Ekip ekranımı save ettim. Buradan okey diyeceğim. Başka hiç yapacağım bir şey yok. Ve şu karlı dağları bir göreyim bakalım. Rusya, Moskova nasıl bir yermiş. Moskova yollarını bir görelim. Kar diye başladı. Clean diyor.
Klin. Klin neresi bilmiyorum. Ama Moskova'nın kuzeyinden doğusuna doğru bir çevirme harekatı yapacağımızı biliyorum. on dört turn'da bu işi bitirmen lazım diyor. Ama dokuz turn içinde bitirirsen ben de inanamıyorum diyor paşamız. Paşam hele bakalım. Hele bakalım. on dört turn bu arada uzun bir zaman. Yani bayağı uzun bir yolumuz var. Ya da Novgorod'daki gibi ise kısa bir yolumuz var ama gerçekten şey, çatışma yoğun bir yolumuz var. on sekiz turn içinde bitiremezsen bu hikaye sıçar diyor paşam. Karlar, evet, on beş Kasım bin dokuz yüz kırk bir. bin dokuz yüz kırk birin son günlerinde gelmişiz <clears throat> Moskova önlerine. Bakalım nasıl bir yerdeyiz. Demir yolu. Öyle mi? Demir yolu var. İlginç. Clear diyor. Ama demir yolu görüyorum. Burası ne? Jamuga. Burası ne? Klin. Tamam. Klin bizim elimizde. Senaryonun adı Klin. Büyük bir kasaba. O Finlandiya'daki kasabalara benziyor. Irmaklar arasında bir şey. Köprüler mekanı Klin. Büyük bir hub. Tabi bu arada nehirler donuk mu? Üstünden geçiliyor mu? Onu da bilmiyorum. Donuk gibi görünüyor yani. Herhangi bir kıpırtı yok. Sümbüller böyle açmışlar. Şimdi sümbülün ne işi var ya? Kardır o ya. Ne sümbülü oğlum? <laughs> Karların ortasında karlı bir çınar ağacı falandır o yani. Peki Klin bölgesinde deploy oluyoruz belli ki ve bir demir yolu hub'ındayız. Peki nasıl bir yer burası? Klin neresi burası? Hmm. Klin bura. Jamuga bura. Biz buradan girmişiz. Deployment area'mız da bu bölge. Şurası havalimanımız hatırladığım kadarıyla. Air Transport sıfır. Sıfır. Ali Kamil Wolfensen savunmada. O da olur. İyi becerir. Sonuçta arkada adam bırakmak zorundayız. Planımızı yapalım. Ali'yi uçuramıyorum. Ali'nin altına bir cip çekebilirim. O bir fikir. Ama gerçekten arkada adam bırakmak gerekecek. Çünkü Rus çok fazla var. Yani daha önceki çatışmalardan, daha önceki bütün seferlerimizden farklı olarak Rusları bitiremiyoruz. Rusya'da çok Rus var. Geçen bölümde de bunu dile getirmiştim. Rusya'da çok Rus var. O yüzden mutlaka mesela şu Klin'i savunmak zorunda kalacağımıza eminim. Olmadık yerden bir Rus çıkacak. Niye Klin'de adamım yok diyeceğim. Onun yerine Ali'yi ilk çarpışmada, yani ilk vuruşumuzda kullanır. Ondan sonra da Klin'i savunmak üzere bırakırız. Herhalde. Bunun dışında şuralar da şöyle clear. Clear ama snow clear abi. Neyse yollar var. Şu demir yolu böyle gidiyor. Haritamızı incelemeye devam. Şurada Voronino köyü var. Klin'den oraya giden bir yol görüyorum. Burada Voronino köyü var.
Burada iki tane objektif. Birisi Fedoroloka. Hah evet, Klin'den Fedoroloka'ya demişti. Bak şimdi hatırladım Paşa'nın söylediği cümleyi. Klin'den başlayıp Fedoroloka'ya doğru bir hareket yapmanı istiyorum diyordu. Yani main objektif Fedoroloka aslında. Ama tabii ki Rusya'da her yer objektif. Şu da objektif. River. Ne buranın adı? Burası ne? Bu da bir köprü. Bu köprü objektif. Bu hiç hoş değil. Bu köprü çok kötü. Hay Allah. Peki ama Fedoroloka kasabası asıl şurası. Yakınında bir de havalimanı da var. Yolları falan var. Primary objektifi öyle demişti Paşa. Klin'den Fedoroloka'ya doğru. Moskova güneyimizde kalıyor sanıyorum şu anda. Ama öyle o arada Voronino köyü olsun. Buranın adı Rogatchevo köyü olsun. Bunlar hepsi objektif. Voronino'dan Rogatchevo'ya sonra da Fedoroloka'ya giden bir ciddi güce ihtiyacım var. Ve bu gücün de gideceği bir tane yol var. Başka yol yok. Donmuş tarlalar falan var burada. Bu yol boyunca gideceğiz. Allah'tan piyadelerimizde şey var. S D K F Z'ler var. Ama topçular için mesela o yol yine gerekecek. Ayrıca T D K F Z de yoldan gitmek iyi olur tabii. Ve buraları da alarak gitmek zorunda olduğumuza göre her şartta yolu takip etmek zorunda burası. Yani yolu bıraktım böyle gittim falan desem Tobruk'ta yaptığım gibi gidemem. Burayı da almam lazım. Ha şöyle olur. Biz bu yolu böyle gitmek yerine şuralardan gidebiliriz. Bu şeylerimiz sayesinde, paletlerimiz sayesinde. Topçumuz böyle gelir. En azından piyademiz bir round falan kazanır burada yani şurayı kestirme geçerek. Ama oraya saldırmak da gerekecek. Tamam. Peki Voronino üzerinden Rogatchevo'ya ve Rogatchevo'ya giriyor yol. Tabii orayı almadan geçemeyeceğiz buradan. Rogatchevo'ya, oradan havalimanını ve Fedoroloka'yı almaya bir güç lazım. Bu üç objektif alacak bu güç. Yani daha ufak olan gücümüz bu olacak. Ufak olan ne demek oluyordu bizim dilimizde? Ee, bir kişi eksik şeyi vermiyoruz. Minciyi yanlarına vermiyorduk. Büyük güç dediğimizin yanına minciyi veriyorduk. Bu aslında aradaki fark. <laughs> Bir de Umut'un şeyi var. Schlagerwerger'in zombileri var. Yani aslında bir tane piyonier, iki tane tankçı, bir tane topçu, bir gözcü. Bizim bir force'umuz bu. İki tane tankçı pardon. Evet tabii. İki tank, bir piyonier, bir top, bir gözcü. Bu bizim bir force'umuzun şeyi. Diğer force'umuz da bunu kuruyor. Bunun yanında bizim elimize fazladan Ali var. Schlagerwerger var. Bir piyonier daha var. Bu da güzel. Ve Minci'nin topçusu var. Hatırladığım kadarıyla. Ne N C A var. Ha, bir de o var ama o daha kolay. Yani demek ki aslında Burçin'i bir tarafa, Schlagerwerger'in zombilerini bir tarafa gönderebiliriz. Böylece iki piyade, iki şey olur. Tank olur. Elimizde fazlalık adam, ekstra adam olarak Minci'nin hareketli, kundaklı topçusu olur.
O da herhalde güneye gidecek olan güce desteğe gelir. Çünkü güneyde dört objektif var ve birisi bayağı uzak. Bu çok sakat ya. Burası bayağı uzak. Ve objektif yani. Bu şekilde dağılmamız gerekiyor. İkiye bölünüyoruz. Küçük olan tarafa Umut'un Schlagerberger'in zombileri vereyim. Ki bir piyonier bir zombi buraya, iki piyonier güneye gelmiş olur. Bu bir artı. Minci'yi de güneye veririm. Bu da bir artı. Fazladan objektif almalarının gereğini böyle yerine getiririm. Demek ki sağlam, güvenilir, güçlü bir piyonier Alfonso Bilgini diyeceğim. Levelli adam. Alfonso ve Umut yanlarına Günüşen ve Ice Flammen'i alarak doğuya gitsinler. Ve Starkwolf'u tabii. Onların topçusu olur. Böyle olsun. Güneye doğru diğer force'umuz gelsin. Buraya adam koymayı düşünelim. Hiç değilse Recon koyalım buraya. Ee, Ali Kamil Wolfensen'i de burada gerçekten ilk çatışmada değerlendirecek şekilde düşünelim. Sonra yaralanır maralanır bir şeyler olur. Biz onu clean'e çekeriz. Arkamızdaki büyük kavşağı korumakla görevlendiririz Ali'yi ama levelini, e, büyük deneyimini ve üstündeki ciddi anlamdaki resource'u da hiç kullanmamış olmayalım. Bu da güzel bir fikir. Demek ki mesela şu tarafa adam ayırmam gerekiyorsa burada da Ali olabilir. Şimdi buranın planı ya. Burası basit. Burası bu yolu izleyeceksiniz abi. Sizin planınız daha basit. Burası daha karmaşık çünkü buraya gidecek adam lazım. O adamı buradan götürebilir miyim o adamları? Kim? Kim o adam? Örneğin bir düşünelim bakalım. Papi Günüşen'le gitmeyi tercih eder. Boğaç Warwind Saynen'i buraya koysam. Önce öbür tarafı yapayım. Basit olan tarafı yapayım. Papi Ünçen. E, en önde bir scout isterim. Ondan sonra topçularımı mümkün olduğu kadar önde isteyeceğim. Dolayısıyla Tunca Zeki Starkov doğuya gidecek olan topçu. Sinan Übertoten güneye gidecek olan topçu. Ama onu da buraya herhalde koyacağım. Şuraya koyacağım herhalde. Ha, buraya da koyabilirim. Sonra bunlar nerede birleşiyor? Bir dakika ya, bir plan yap. Ya şöyle bir yol var. Yani buraya adam deploy etmek çok büyük bir yanlış değil. Çünkü buradan bu yolları izleyerek hem şeye sal. Buranın adı ne? Solnogorsk. Solnogorsk saldırısını iki koldan gelebiliyorum. Hem de bu arada şuralarda da scout'umla da buralara bakına bakına gelip buraya ne yapılması gerektiği hakkında da düşünebilirim. Bu belli ki Boğaç Warwind Saynen bizim bu flankimizi hep, hep o flankte olacak o. Şu flank'i tutacak çünkü bu flank'i görecek.
Merhaba, merhaba Herr Krok the One. Hoş geldin, hoş geldin efendim. Moskova saldırısındayız. Moskova'nın arkasını kuşatmak çabasındayım. Her yer kar. Ali'yi taşıyan transport uçağım yok. Kar yağıyor. Gerçekten savaşın civcivli günlerindeyiz. Son bir iman gücüyle inşallah Fedoroloka'ya, Klin'den Fedoroloka'ya verilen görevi yerine getireceğiz. Evet, Boğaç Varvin Saynen hep bu kanadımızda olacak. Ondan sonra da tahminen güneye bakmaya devam edecek. Bunu da demek ki burada scout'um yok. Benim scout'um eksik kalıyor. Evet. Bu bir sıkıntı. Belki Papi burada şu doğu tarafında buraları, ama öyle olmaz. O zaman şöyle, Boğaç evet böyle gelecek. Biz bu çatışmaya emin olduktan sonra da Boğaç nehri geçip geçemediğimi görmeden plan daha fazla yapmak istemiyorum. Donmuş nehri geçebiliyorsa Boğaç başka türlü olur ama şurada ne olduğunu önceden Boğaç'ın bana... Ha, uçakla bakarım. Bak. Bir uçağı bu işe ayırayım. Güzel. Onu beğendim. Gökhan'ı böyle şeyleri sever. Gökhan'ı bu işe ayırayım. Gökhan'ın işi. Gökhan oraya git ve orayı scout et olsun bana. Tamam. Çok beğendim bu fikri. Gökhan bu görevde scouting istesin. Kalkıyorsun, buraya gidiyorsun. Bu bölgeyi, şu köprüyü, şu kavşağı, buradaki diğer köprü, görevimiz olan köprüyü, bu bölgeyi, şurayı scout istiyorum senden. Adam vurursa, görürsen vur tabi. Ama asıl işin ben buraya ne kadar force ayırmalıyımı bana önceden bulmanı istiyorum. Bu sayede Boğaç Varvin Saynen bu yol boyunca gelip köprüden bizim Solnogorsk saldırımıza scouting yapmaya ve sonra güneye tabii yürüyeceğiz. Yardımcı olabilir. Boğaç'ı buraya assign etmek istemiyorum. Güzel. Beğendim bu fikri. Gökhan scout'sun. Ali sen de madem uçağın yok dediğim gibi dövüşeceksin bu ilk çatışmada. Ondan sonra yavaş yavaş gelip Klin'i savunacaksın. Demek ki ama Ali'nin şeyi olmadığı için, transportu olmadığı için karlara hiç koymak istemiyorum Ali'yi. Bu durumda Ali'yi ben buraya bir yere koyuyorum. Burada adam gerekirse diye. on dört diye ya da şuraya koyuyorum Ali'yi. Bu bölgede çatışmaya girilmesi gerekirse Ali girer. Zaten o Rus varsa burada, şu yolda varsa bilmiyorum ama burada Rus varsa o da karlar altında, biz de karlar altında. Ali Kamil Wolfenstein karların içinde terör yaratır o Rus'a karşı. Sonra buranın temiz olduğunu emin olup da Boğaç clear verip gidiyorum ben dediğinde Ali, sen Klin'e döneceksin. Ve burayı savunmakla görevli olacaksın. Hiçlikten Klin'e mi bilmiyorum. Belki de Klin'den emin olursam gerçekten. Çünkü bu yolu tuttuk. Bu yolu tuttuk. Bu durumda seni burayı savunmaya bırakabilirim. Solnogorsk'u. Çünkü orada duramayacak bu force. Bu daha iyi bir fikir. Çünkü burada Klin'i yani şu yolu alıyoruz. E bu yolu alıyoruz. Buradan da emin olursak Ali Solnogorsk'u savunur. Arkamızdan yürüye yürüye gelir. Ben bunu beğendim. Demek ki o zaman buradan emin olmak zorundayız. Çünkü şu doğu tarafından emin olacağız zaten giderken. Ama buradan emin ol- olmak zorundasın Boğaç. Ki Ali'yi yanımıza alabileyim. Bu daha iyi bir fikir. Ali yollardan gelirsin. Şimdi buna göre planımız bu şekillendi. Stark Wolf, Papi Hünchen, doğuya gidecek olan force. Buraya gidecek olan force. Arkada bu arada şey var mı ya? Şurada bir topçuyu, Über Töten'i buraya alıyorum. Buraya alıyorum. Onu da buraya alıyorum. Nedense burada daha ciddi bir savunma ile karşılaşmaktan çekiniyorum. O zaman demek ki Minci'yi buraya koyuyorum Ali'ye destek olarak. <clears throat> Şimdi tankları ayırmaca. Dergünüşen ve Ice Flammen doğuya. Ereglaben ve Allah ne oldu be? Ne oldu öyle? Ereglaben ve Kansonemont güneye. Yanınıza verilecek olan birlikler Schlagerberger'in zombileri doğuya, Burçin Benonungstein'en güneye, Halil von Kardış'tan güneye, Alfonso Bilgin'i doğuya. Bu durumda Ice Flammen'i şuraya, Alfonso Bilgini'yi buraya, Nedim Can Monprince'nin cehennem makinesini buraya alırsam bu iş oluyor. Zaten kara birliklerimi de deploy etmiş oldum. Gökhan Dağyarshaft, seni hemen scout olarak buraya koyuyorum. Senin ha, şey e, influence'ın vardı. Çok etkili bir adamsın. Üstümüzde büyük etkin vardır. Vardır. İlk round zaten şey var. Kar yağıyor. Şu anda saldırı yapamayacağız. Bütün uçaklar scout yapacaklar. Gökhan o zaman dümdüz aşağı uçacaksın. Diğer force'u bir tanesi Baki zaten üçlüyü tutar her zaman. Şimdi Ali de yok savunması gereken. O zaman demek Çağlar. Üçünüz. Üç tane Stuka artı Baki her zamanki gibi bir force olarak o topluca scout edersiniz bu bölgede. Çağlar doğuya, Gökhan güneye scout'a gidiyorsunuz. Boğaç bu bölgeyi scout edecek, emin olacaksın. Adam gerekirse Ali var. Çok gerekirse Fahri Ereglaben var. Ve Minci var. Adam gerekirse ama hani bakalım ne kadar adam gerekecek bu bölgeyi temizlemene. Bu arada güneye bakan zaten Papi var. Papi buradan güneye bakıp <coughs> burayı geç, şu köprüyü geçmek çok kritik. Bu köprüyü geçtiğimize emin olduktan sonra Papi doğuya gidecek.
<coughs> Bunlar ötesinde planlamak çok zor. Birinci aşama demek ki şu bölgenin temiz olduğuna emin olmak, bu köprüyü geçmek. Bu. İkinci aşama ileri aşağı yürümeye başlıyor. Doğuya ve güneye yürümeler başlıyor. Şuradan gelen birlikler Solnogorsk üstüne şu demir yolu boyunca gelecekler. Bizim bu hareketimiz sırasında Gökhan aşağı hakkında bilgi sahibi olacak ki ben Solnogorsk saldırısından sonra ne kadar force'u buraya ayırmalıyım? Ne kadar force'da güneye gitmeliyim? Yani güneyde iki cephe, iki e, objektif var. Asıl güneye gideceğim. Benim force'um Solnogorsk'tan güneye. Bunun adı var mı? Yok. Yok. Bir havalimanı ve bir havalimanı var aslında. Bu havalimanı ama önemli belli ki. Bu bölgeyi almaya gidecek. Burası zor bir yer olacaktır. Bunun içinden minimum adam ayırmak istiyorum. Şu köprüyü, Allah'ın bu köprüsünü tutmak için. Ne kadar adam gerekeceğini Gökhan söyleyecek bana. Buranın planı bu. Köprüyü geçmemizi sağlayacak olan scoutlar köprü geçildikten sonra doğuya yönelecekler. Ondan sonrasını planlamak zor ama çok kabaca yol boyunca gideceğimizi, Voronino köyünü, oradan Rogatchevo'yu alacağımızı, havalimanını herhalde yolda alıp buradan Federoloko'ya saldıracağımızı tahmin ediyorum. Ana plan bu doğrultuda. Bundan daha karmaşık bir planda kurulmaz. Zaten bu kurduğum plan bile No Battle Plan Survives Contact with the Enemy kuralına dahil olmak üzere olacağını da